Merhabalar, ben Irmak. Yaklaşık yedi buçuk yıldır Nanomanyetik Bilimsel Cihazlar firmasında çalışıyorum. Şirketimiz genellikle üniversite laboratuvarlarına bilimsel ölçüm cihazları üreten bir firma. Ben de oda sıcaklığında atomik kuvvet mikroskopları üzerine çalışıyorum. Peki bu cihazlar nasıl çalışıyor? Genellikle bir iğne yardımıyla e, malzemelerin yüzeylerini nanometre seviyesinde e, görüntüleme ve analiz etmeye yarayan cihazlardır. Şirketimiz bünyesinde de iki çeşit oda sıcaklığında atomik kuvvet mikroskobu bulunmakta. Bunlardan birincisi yanımda görmüş olduğunuz EasyAFM cihazı. EasyAFM masa üstünde çalışabileceğiniz, kompakt, kolay taşınılabilir, yaklaşık yirmi dakika içerisinde görüntüleme yapıp analiz yapabileceğiniz bir mikroskop. H B A F M ise yüksek çözünürlükte daha karmaşık malzemeleri görüntülemeye ve analiz etmeye yarayan bir diğer oda sıcaklığı atomik kuvvet mikroskobumuz. Peki bu cihazlar hangi alanlarda kullanılıyor? Fizik, kimya, biyoloji, malzeme bilimi, nanoteknoloji gibi alanlarda e, kullanılıyorlar. E, örneğin bu ekranda görmüş olduğunuz e, görüntü kırmızı kan hücresine ait. Bu kırmızı kan hücresini biz EasyAFM ile yaklaşık yirmi dakika içerisinde kolaylıkla e, tarayabildik ve analiz edebildik. Bu şekilde teşekkür ediyorum.